InvestAZ Araştırma Direktörü Doktor Tuğberk Çitilci bizimle olacak. Ee, Tuğberk Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, sağlıklar dilerim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ee, şimdi bugünkü fiyatlamalara bakıldığında özellikle dolar lehine küresel piyasalarda bir fiyatlama var. Do- dolar Türk lirasının on yedilere doğru olan seyri, içeride euro dolar paritesinin son yılların en düşük seviyesi, yani bir sıfır ikilere geri çekiliyor. Önce o tarafı sorayım. Ee, devam eder mi bu hareket ve temel değişkenler ne olacak?
Şu anda dünyadaki temel yatırım algısı veyahut da stratejisi yüksek enflasyon, düşük büyüme ve buna Fed'in yetmiş beş baz puanlık faiz artışında Temmuz'da, Eylül'de devam edip ara mı verecek? Yoksa bu yetmiş beş baz puanlık faiz artışı bir döngüye mi dönecek? Piyasa bu belirsizliği şimdiden satmaya başladı. Dolayısıyla bu fiyatlamalar tarafında güçlü dolar fiyatlaması, Euro dolar paritesini bir sıfır iki seksen seviyelerine kadar çekti ki orada Alman markıyla ilerletilmiş e, uzun dönemli destek bir sıfır birlere e, işaret ediyor. Orada da piyasanın genel beklentisi sıfır doksan beş birli seviyelerde E C B'nin mecburi olarak devreye girmesi gerektiği. Bizim iç tarafta bu küresel negatif risk algısının yansıması dolar Türk lirasını psikolojik on yedi seviyesine doğru e, taşıdı. Tabii bu noktadan sonra piyasa artık psikolojik on yedi seviyesi üzerinde kalıcı olacak mı olmayacak mı onu takip ediyor olacağız. Borsa İstanbul tarafında biraz da e, farklı dinamiklerde bayram tatili yaklaşırken özellikle e, kredili mal taşıyanların yüzde otuz beş yüzde kırka yaklaşan kredi faizlerini yüksek bulmasından dolayı orada bir miktar pozisyon azaltmaları, margin call'ların devreye girmesi, saat üç buçukta e, bu negatif margin call etkisinin devreden çıktıktan sonra gerçekten Borsa İstanbul'da o e, belirli bir noktada iki bin beş yüz seviyesinin aşağısında kalıcılıkta iki bin üç yüz elli iki bin üç yüz yirmi beş seviyesinde bir dengelenme olacak mı olmayacak mı onu takip edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki buradan hemen geçelim biraz borsa e, tarafındaki küresel borsalardaki fiyatlamalara. Amerika'da tabii dün işlemler kapalıydı, Amerika tatildi.
Evet.
E, bugün itibariyle baktığımızda vadeliler tarafında da e, yatay ama hafif satıcılı bir seyir var. Biden'ın oradaki olası açıklamaları sizce önümüzdeki dönemlerde Amerika borsasına katkı sağlamak için yeterli olur mu? Çin'le ilgili atabileceği adımlar ve vergi indirimi gelir mi?
Şimdi zaten Çin sıfır Covid politikasından çıkarak Biden'a aslında bir hareket alanı yaratmıştı. Sabah saatlerinde de özellikle Amerika'nın Çin tarafındaki e, gümrük vergisinde bazı e, vergilere kaldıracağı açıklamaları etkileri sınırlı e, oldu. Aslında iş dönüyor dolaşıyor. Amerika ve bütün küresel ekonomiler dahil olmak üzere petrol fiyatlarına kalıyor. Ve Amerika'da da Kasım ayında yaklaşan ara seçimler dikkate alındığı zaman da hani Biden'ın piyasanı, piyasayı rahatlatacak veyahut da endeksleri yukarı yönlü taşıyacak şapkadan bir tavşan çıkarma ihtimali var mı? Açıkçası zor gözüküyor. Çünkü petrol fiyatlarını aşağıya çekemiyor. Amerika'da eyaletlerde e, ortalama galon fiyatı beş doların üzerine çıkmış durumda. En pahalı akaryakıtı kullanan Kaliforniya'da yedi doların üzerinde galon e, fixlenmiş durumda e, bulunuyor. Dolayısıyla bu enflasyon teması ve enflasyona karşı Fed'in sıkı para politikasında yetmiş beşer baz puan faiz artışlarına devam edeceği, yüksek enflasyonun düşük büyüme getireceği hikayesi hisse senetleri ve endekslerin sevmeyeceği bir unsur olduğundan dolayı e, referans S and P beş yüz endeksinde üç bin sekiz yüz seksen beş altında kalıcılık devam ediyor. Aslında piyasa bir dip algısını oluşturmaya çalışıyor ama hem Fed'i hem küresel büyüme dinamikleri hem de akaryakıt fiyatlarını strateji anlamında düzgün tahmin edemeyip bunu da oyun planına sokamadığından e, dolayı endekslerde o dip arayışı tamamlandı mı? Hani açıkçası tamamlandı, tamamlandı demek için henüz erken olduğunu düşünüyorum.
Peki son sorumda hızlı bir şekilde düşüşe devam eden emtialar, yani bunun içerisine tarım emtialarını da koyabiliriz. İşte e, demir, çelik, bakır gibi e, sanayi metallerini de. E, burada da ağırlıklı resesyon endişeleri mi fiyatlanıyor ve bu hareketin devamını bekler misiniz?
Kesinlikle yüksek enflasyonun düşük büyüme getireceği resesyon, stagflasyon, durgunluk, yavaşlama adı her ne olursa olsun bu tema çok etkin olduğundan dolayı bu noktanın da yol haritasını Fed açıklayacak. Tutanaklardan acaba bu hafta yetmiş beş baz puanın Temmuz, Eylül ve sonrasında devamı mı, yoksa sıkı ve sert bir şekilde Temmuz, Eylül'de yetmiş beşer artırıp ondan sonra bekleme periyoduna ilişkin bir sinyal mi gelecek? Buradan sonra emtia için evet aşağı yönlü hareket e, durdu denilebilir ama Fed yetmiş beşe ara verse bile de küresel ekonomide yavaşlama teması etkin olacağından dolayı emtialarda da endeksler gibi dip arayışının devam edeceğini düşünüyorum.
Tuğberk Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli katkınız için.
Ben teşekkür ederim.